Efendim ee, bir sorunun cevabını vereceğim demiştim ben. Ayakta durmak, e, yani bir içeri girince ayakta durulur mu diye bir sor, sormuştu gençler. Cevaben vereyim. E, öncelikle Hazreti Peygamber bir gün bastonuna dayandığı halde geliyor. Peygamberin önünden sahabi kalkıyor ayağa saygı itibariyle. Hazreti Peygamber Acemlerin, yani Müslüman olmayan, daha doğrusu Arap olmayanlar için söylenir. Ya Rumlar ve o dönemin İranlıları filan için söylenen bir cümledir. E, Acemlerin birbirine yaptığı gibi yapmayın, ayağa kalkmayın diyor e, ve uyarıyor, oturtuyor onları. Yine Hazreti Peygamber şöyle buyuruyor Ebu Davud'un rivayetinde: kim insanların kendisi için ayağa kalkmalarını isterse, bundan hoşlanırsa cehennemdeki yerine hazırlansın diyor. Yani Peygamber önünden kalkılmasını sevmiyor, istemiyor. Ama biraz açacağım bu konuyu. Yine sahabeden diyor ki, e, insanlar içinde Hazreti Muhammed kadar sevilen e, bir insan yoktu ama içeri girdiğinde sahabesi onun önünden kalkmıyorlardı. Çünkü peygamberin önünden kalkılmasından hoşlanmadığını biliyorlardı diyor. Efendim, e, tabii bu kişi eğer önünden kalkılsın diye isterse bu e, onlar için söylemiş olan bir sözdür. Ancak şu da var. Hazreti Peygamber'in yanına bir gün bir kavmin ileri geleni, lideri girer. E, Hazreti Peygamber hiçbir sahabinin hareket etmediğini görünce kumu li seyyidikum, kalkın efendiniz için ayağa kalk, kalkın yer verin diyor. Onu da söylüyor. Onun için genel olarak demişler ki kendisi önünde ayağa kalkılmasından hoşlanır. Bunu bir kibir sebebi yaparsa önünden kalkmayın. Ama saygı itibariyle e, efendim kıymetli, değerli, salih, takva sahibi güzel bir insan gelirse, saygın bir insan gelirse onun önünden e, saygı niyetiyle kalkılmasında dini açıdan bir sakınca yok. Ve bir yerde ayağa kalkmak bir gelenek haline gelmiş, kalkmadığınızda bir sıkıntıyla karşılaşacaksanız bu durumda da ayağa kalkmakta düşmanlık yapılmasın diye, e, istismar edilmesin diye ayağa kalkmakta e, dinen sakınca yok diye ifade ediyoruz. Gençler bizler de kalkıyoruz hani bir saygın birini görünce onu ululaştırmıyoruz yani. Kalkıyoruz edebimizden dolayı hoş geldiniz diyoruz. Bu bir gelenek o, o, hadisesi. Peygamberin de zaten kim, kim önünden kalkılmasından hoşlanırsa cehennemdeki yerine hazırlansın diye söylüyor. E, kişi bundan hoşlanmıyor ama usulen, adaben, edeben bu gerektiriyorsa hepimiz bunu yaşamışızdır. E, bir alim içeri girdiğinde insanlar ayağa kalkar. Bir devlet büyüğü içeri girdiğinde E, ayak üstüne atılıp da hoş geldin denmez yani. Bu işin bir usulü, adabı vardır. Önden kalkılır, saygı gösterilir. E, yani ama tazim niyetiyle ancak Allah'a Allah'ın önünde e, el pençe durulur. E, Hazreti Peygamber de bundan hoşlanmadığını biliyoruz ama Hazreti Peygamber'in önünden kalkanların olduğunu, Peygamberin onlarla kucaklaştığını, özel hallerde olduğunu da biliyoruz diye söylemiş olayım efendim.